İçerikleri uyuyor mu, uymuyor mu?
Yüksek Öğretim Kurumları arasında öğrenci ve öğretim üyesi değişim programı olarak bilinen Farabi Değişim Programı hakkında Fırat Üniversitesi'nde bir bilgilendirme toplantısı düzenlendi.
Genelde bize uymayan noktalar arkadaşlar. Krediden, yani bizim kendi üniversitemizdeki ile karşı üniversitedeki kredilerin birebir aynı olmak zorunda.
Öğrenci veya öğretim üyelerinin bir veya iki yarı yıl süresince kendi kurumlarının dışında bir yüksek öğretim kurumunda eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam etmelerini amaçlayan Farabi Değişim Programı bilgilendirme toplantısı Farabi Kurum Koordinatörlüğü tarafından verildi.
Döndüğünüz zaman o dersiniz zaten otomatik olarak transkripte işlenmiyor. Ama bu dersi de almak zorundasınız. Aksi takdirde, e, çünkü YÖK'ün almış olduğu bir karar var. E, yaklaşık dört yıldır uygulanıyor. İlk iki yıl çalışanlara da burs veriliyordu. Öğrencisi olmaya kazandıktan sonra ilk bir ay içerisinde zaten feragat etme hakkınız var.
Toplantıda Farabi Değişim Programı'na başvuru ve sonraki aşamalarla ilgili ayrıntılı bilgi verildi.
Feragatlar kısmına geldiğim zaman söyleyeceğim.
Farabi Kurum Koordinatörü Yardımcı Doçent Doktor Özgür Can Polat, programdan faydalanabilmek için öğrencilerin belirtilen transkript ortalamalarını sağlamaları gerektiğini söyledi.
O yüzden ilk onayı mutlaka bölümlerin vermesi gerekiyor. Bize gelen formları bizler sizlere gönderiyor koordinatörlüklerimize. Evet, bu öğrencimize gelmiş. Lisans, lisans ya da lisansüstü düzeyde not ortalamasının lisans ve ön lisansta dört üzerinden iki, lisansüstü eğitimde ise dört üzerinden iki buçuk olması gerekiyor. Alttan dersiniz olabilir. Alttan dersinizin olması programdan faydalanmanıza engel değil arkadaşlar. Eğer e, yüzlük sistem kullanılıyorsa o zaman da e, YÖK'ün not dönüşüm tablosu var. Ona göre dönüşümün yaptırılmış olması ve resmi onaylı olması gerekiyor.
Can Polat, Farabi Değişim Programı'nın başvuru tarihleriyle ilgili de ayrıntılı bilgi verdi.
Değişim programı sayfasında müracaat tarihleri belirtiliyor. Bizler koordinatörlükler olarak o tarihlerin dışına çıkamıyoruz. Bu yıl belirlenen tarih on üç Mart, başvuruların bittiği tarih. Genelde bütün koordinatörlükler bir ay öncesinden başvuruları alıyor. İşte biz on beş Şubat'ta başlattık. Bu cuma'da müracaatlar bitiyor arkadaşlar.